Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün havası çok güzel. Damla rüzgar yok. Biz de ne yapacağız bu havada? Kuşlarımızı idman yaptıracağız artık. Artık kuşlarımız alıştı sayılır. Hedefe rahat gidip geliyorlar. Ama daha kışlamadık yani. Bakalım. Yem koymadık. Kuşlar her zamanki gibi benim kuşlar arkadaşlar. Yuvadan çıkar çıkmaz hemen basıyorlar zaten, bakın. Hemen hedefe gidiyorlar. Gördüğünüz gibi hiç yere basmıyorlar arkadaşlar. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi hiç ellemiyoruz. Bakın sağa sola gitmiyorlar. Hemen hedefe geliyorlar. Şu an hedefte yem yok ama bir tane çıkmadı. Ha, çıktı. Şu an hedefte yem yok arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biz onlara? Biraz kışlayacağız. İdman yaptıracağız. Yem şurada. Yem vermedim. Şimdi alıştılar işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer e, bundan ön, e, bundan önceki videoları izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bakın hayvanlar ne kadar mesafe olmasına rağmen direkt hedefe gittiler. Neden? Çünkü bu zamana kadar hep hedefte beslediğimiz için hedefe alıştı hayvanlar. Gerçi çok da şey yapmadık. E, ne derler ona? Çok da bir vakit e, harcamadık yani. Yani üç dört gün falan yani besledik. Kanatlar açıldıktan sonra. Zaten birkaç günü yağmurlu falandı. Ee, pek de vakit geçiremedik. Havalar bozuk olduğu için hayvanları hemen böyle besleyip şey yaptık. Ne derler ona, kapattık. Şimdi hayvanlara idman vereceğiz. Hem de e, yer hakimiyetlerini sağlayacağız. Yani yer, yer hakimiyeti derken yere konmayı öğrenmiş olacaklar. Şöyle hafiften kışlayacağız onları. Şşt. Şöyle hafiften kaldırdık arkadaşlar. Şimdi bir iki tur atıp yere konacaklar hedeflerine. Gördüğünüz gibi konmayabilirler de yani. Şimdi hedefe konacaklar diye bir şey yok da. Ama birkaç tanesi yerde olduğu için bakın şu an geldiler hedefe. Direkt hedefe kondular. Şimdi ne yapacağız? Ufaktan az bir şey böyle elimizle bir iki parça yem atacağız onlara. Şöyle. Çünkü bunlar bu zamana kadar hiç uçmadıkları için nefes problemleri vardır arkadaşlar yani. Hemen yorulurlar. Hem böyle sese sola alışsınlar. Heh.
Az bir şey azıcık hedefte yemlensinler. Şimdi bu işlemi böyle üç beş sefer, beş altı sefer yapacağız bunu böyle. Kuşları şey yapmak için, yani yere alıştırmak için biraz kovaladık. Ee, biraz yemledik. Şimdi bakın yemleri yiyorlar. Ama burada en önemli şey kuşların aç olması arkadaşlar. Yani yarı aç kuşlar. Bakın hemen hedef yem istiyorlar yani. Hem böylelikle yere alışacaklar konmaya. Çünkü burada kaldırdığımız zaman hemen hop yere atıyorlar kendilerini. Kaldırıyoruz, bir iki tur atıyorlar, yere atıyorlar. Tabi bunun için de bize şey lazım. Ne derler ona? Seyislik sopamız lazım arkadaşlar. Şöyle seyislik sopamızı da alalım. Şu an yerdeler. Yerde biraz vakit geçirsinler. Hem dediğim gibi yer hakimiyetlerini geliştiriyor bu. Hem de hem hafiften öğreniyorlar sağa solu. Hemen böyle hedeften çekiliyoruz arkadaşlar. Kuşları kaldırdık. Hedeften çekiliyoruz. Bakın direkt hedefteler yani yine. Hem dediğim gibi etrafı tanıyorlar. Böyle bir iki tur atıyorlar. Hem de e, idman oluyor arkadaşlar. Çünkü bu idmanı vermesek, bu kanat idmanını, bu kuşlar ilk uçtuğu zaman mesela çıkar çıkmaz kışladığınız zaman bunlar uçacaklar bir iki tur, sonra yorulup hemen konacaklar. Çünkü yorulurlar arkadaşlar. Hani bakın, hatta şöyle maviyi göstereyim. Mavinin ağzı açıldı. <laughs> Yoruldu. O yüzden hem de kanat idmanı oluyor bu. Kanatlarını güçlendiriyor. İlerleyen zamanlarda <coughs> kuşları kışladığınız zaman daha güzel uçarlar. Hem sağa sola da atmazlar. Yer hakimiyetini kurdukları için. Tabii bu işlemi ne kadar yapacağız? Bu işlemi artık kendimiz ölçeceğiz, biçeceğiz. Kendimiz karar vereceğiz. Kuşlarımız yani böyle artık ilk kışlamadan sonra iyice e, bir iki tur değil de üç beş tur, altı yedi tur atmaya başladıklarında bu işlemi bırakabiliriz. E, fakat bu işlemi nasıl yapacağız? Bunu arkadaşlar imkanı olan sabah akşam, hatta sabah öğle akşam yapmasını tavsiye ederim. Ha biz böyle sadece akşamdan akşama ya da hafta sonları şey yapabiliriz ama şimdi Ramazan diye iftarı beklerken uçuruyoruz ama yani bunu e, vakti olan, imkanı olan günde iki sefer, üç sefer yapsın. Daha e, çok şey görür yani. Faydasını görür. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi gelip yine kondular. Bakın soluk soluğa kalıyorlar arkadaşlar. Özellikle biraz yaşlı kuşlar. Şurada iki tane mavimiz var. Bir de iki tane süt beyazımız var. Onlar yani cinsiyeti belli oldu. Eke değiller ama yani büyükler bayağı bir. Vallahi üç dört aylık falan varlar herhalde. Onlar bakın hemen yoruluyor ama cik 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 yavrular bakın zımma gibi. Hani bana her zaman soruyorlar yavruyu, kuşu ne zaman uçuracağız, kuşu ne zaman. Kuşu yavruyken ciklerken uçurmayı, uçurmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kuş yavruken uçar. Büyüdükten sonra zorlar sizi. Ha, uçar mı? Uçar ama inanın zorlar yani sizi. O yüzden böyle cikken uçurmanız hem kuş için hem de sizin için daha güzel olur, daha kolay olur. Çünkü yani bu yani sonuçta bu, bu spor gibi bir şey yani arkadaşlar. Bu kuşun böyle havada kalabilmesi için idmana, nefese ihtiyacı var. E bunu yani otuz beş yaşından sonra futbol oynanmaz yani arkadaşlar. Hani hiç futbol oynamamışsınız, otuz beş yaşından sonra idman yapıp futbol oynamak yani zor. O yüzden erken yaşta başlamak e, er yani bu şey için çok daha iyi. Zaten sporcular da öyle, gençken yetişen sporcular daha başarılı oluyorlar kariyerlerinde. Yani bunu da öyle bir şey olarak düşünebilirsiniz yani arkadaşlar. Yani bakın yavrularda hiçbir sıkıntı yok hiç. Hani uçmuş mu uçmamış mı hemen bakın şurada dört tane yavru yemliğin önünde hemen yeme sarılıyorlar. Ama kart kuşlar onlara göre daha yaşlı kuşlar, onlar hemen dinleniyorlar. Şşt, hadi bakalım bir daha hadi. Şşt, şşt, şşt. Biraz daha zorlayacağız şimdi hemen. Şşt, şşt. Bakın hemen hedefe geliyorlar arkadaşlar, konuyorlar. İyi, çok güzel arkadaşlar. Yani bu idmanı yaptırmanızı tavsiye ederim. Bu sizin için de kuşlar için de çok büyük bir faydası olacaktır. Dediğim gibi bunu üç beş gün yaparsak kuşlarımız herhalde yavaş yavaş açılmaya başlarlar. Artık dediğim gibi e, havada kalma mesafeleri ne kadar çoğalırsa o kadar şey olur. Şimdi hatta bir de şey yapacağım. Ben onları bir besleyeyim. Yemlerini koyayım. Yemlerini koyduktan sonra da biraz e, uçurabiliriz. Şöyle yemlerini alayım. Ee, neden şimdi biraz açlar ya. Pek de kuş aç, aç ayı oynamaz <laughs> diyorlar ya. Şimdi aç karnına da pek uçmak istemiyorlar herhalde. Gelin bakalım.
O yemi biraz fazla koymuşuz. Tamam. Biraz da yem yedikten sonra bir iki idman da o zaman veririm. Böylelikle ee, belki biraz daha şey havada kalırlar. Kanatlarını güçlendireceğiz böyle arkadaşlar. Böyle böyle bu işlere devam edeceğiz. Ondan sonra zaten e, ne derler, artık uçum videoları gelir işte yavaş yavaş. Tabii hepsi de aynı performansı göstermeyecektir mutlaka. Onların içinden uçururken de bir iki taktikler var. İşte gruplama var. İkişerli, üçerli, dörderli uçurma taktikleri var arkadaşlar. Onları da sırası geldikçe e, videolarımızı takip ettikçe onları da göreceksiniz. Bakın şöyle yeme bayağı da bir şeyler yani. Açlar. Karınlarını biraz doyursunlar. Biraz da öyle uçuracağız arkadaşlar. Dediğim gibi ilerleyen videolarda da bazı taktikler, bazı uçum tekniklerinden de bahsedeceğiz. Yeter ki siz takipte kalın arkadaşlar. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Instagram sayfamız var, onu da söyleyeyim, Tatar Sedat otuz dört. Oradan da bize yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.